Bu kumanda kimin elindeyse onun istediğini izlemek zorunda kalıyoruz ve bu beni rahatsız ediyor Metin. Dönüşümlü olarak kumandanın her akşam başka birinde olmasını öneriyorum. İletirsin.
Abi duyduysanız üzerinden tekrar geçmiyorum.
Duymadık Metin. Ben hayatımda olmayan insanların seslerini duyamıyorum.
Abi şimdi birbirinize laf çakacağınız zaman benden karşılık istemeyin lütfen. Lafınızı benden sektirin. Adımı da kullanın.
Birileri çok meraklıysa poz vermeye içeride yapın.
Metin sokağımıza ayı dadanmış galiba. Bir bak istersen.
Bir köpek hırlaması sesi mi geliyor? Ben bizim evde köpek yoktu diye hatırlıyorum.
Artık sus Metin.
Ne diyorsun lan Metin?
Susar mısın Metin?
Sana ne oluyor lan Metin?
Metin beni buradan kaldırma.
Kalkarsan ne olur Metin?
Seni bir sikerim Metin.
Ben sana ne yaparım Metin?
Hiçbir yapamazsın Metin.
Metincim sincap mı var evde böyle vicici vicici bir sesler geliyor, bir bak bakalım.
O senin ananın sesidir Metin.
Yumruğumu mu yemek istiyorsun Metin?
Metin yeter!
Metin.
Yeter ya, yeter ya!